Tarihte bugün neler oldu? 17 Ağustos 1907. İkinci Abdülhamit, motosiklet ve otomobil gibi sıvı yakıtlı çağdaş taşıtların ithaline izin verdi.
1922. Büyük Taarruz öncesinde Mustafa Kemal Paşa gece gizlice cepheye hareket etti.
1949. Erzurum, Bingöl ve ilçesi Karlıova'da meydana gelen 6.8 büyüklüğündeki 1949 Karlıova depreminde 450 kişi öldü. 1500'ü aşkın ev yıkıldı.
1969. Türkiye, Sağır ve Dilsizler Kraliçesi Sevil Tez, Belgrad'da yapılan güzellik yarışmasında dünya birincisi seçildi.
1976. Sivas'ta demir çelik tesisleri kurulmasına ilişkin Bakanlar Kurulu kararı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi.
1978. Türk rap müzisyeni, müzik yapımcısı ve DJ Yunus Özyavuz, bilinen sahne adıyla Sagopa Kajmer'in doğum günü.
1987. Steffi Graf, Dünya Tenis Birliği kadınlar sıralamasında Martina Navratilova'yı geride bırakarak birinciliğe yerleşti. Graf, bu başarıyı kazandığında henüz 18 yaşındaydı ve 1987'de içinde Fransa Açık'ın bulunduğu 8 turnuva kazanmıştı.
1999. Kocaeli Gölcük merkezli 7.8 büyüklüğündeki Marmara depreminde resmi rakamlara göre 18.373 kişi hayatını kaybetti. Depremde ülkenin can damarı sanayi tesisleri de büyük hasar gördü. Hasarlı konut ve iş yeri sayısı 245 bini aştı.
2000. Picasso'nun The Portrait of a Young Woman isimli kayıp tablosu Şanlıurfa'da ele geçirildi. Daha önce de Picasso'ya ait La Fermière tablosu İzmir'de ve Dora Maar tablosu da Selçuk'ta ele geçirilmişti.